Koca bir serveti çöp eden pazarlama hataları. Markalar bazen öyle inanılmaz stratejiler deniyor ki sonuçları tam bir fiyasko oluyor. Bugün tarihin en büyük pazarlama gaflarından bazılarını ve bu hataların şirketlere ne kadar pahalıya patladığını konuşacağız. Hazırsanız milyon dolarların nasıl havaya uçurulduğuna birlikte göz atalım. Mesela dünyanın en büyük içecek markalarından birinin 1985'te yaptığı o meşhur hatayı hatırlayan var mı? Neredeyse 100 yıllık formüllerini bir gecede değiştirip yeni kola adıyla piyasaya sürdüler. Amaçları rakiplerine karşı üstünlük sağlamaktı. Peki sonuç ne oldu? Tüketiciler resmen isyan etti. Protestolar, mektuplar, telefon yağmurları. Şirket bu devasa tepki karşısında ne yapacağını şaşırdı. Sadece 79 gün sonra eski formüle geri dönmek zorunda kaldılar. Bu fiyasko onlara milyonlarca dolara ve büyük bir itibar kaybına mal oldu. Ama aynı zamanda bir ders de verdi. Tüketicinin alışkanlıkları ve marka sadakati her şeyden önemlidir. Bir başka ilginç örnek de otomotiv devinden geliyor. 1950'lerin sonunda Ford yepyeni bir model olan Edsel'i piyasaya sürdü. Bu araba için muazzam bir pazarlama bütçesi ayrılmıştı, beklentiler çok yüksekti. Hatta arabanın adını Henry Ford'un oğlundan aldığı söyleniyordu. Ancak araç piyasaya çıktığında kimse beğenmedi. Tasarımı tuhaf bulundu, fiyatı pahalıydı ve teknik sorunları vardı. Milyonlarca dolarlık reklam kampanyalarına rağmen Edsel, tarihin en büyük ticari başarısızlıklarından biri olarak kayıtlara geçti. Ford'un bu maceradan zararı bugünün parasıyla milyarlarca doları buluyor. Bu da bize gösteriyor ki harika bir pazarlama bile kötü bir ürünü kurtaramaz. Bu hikayeler en büyük şirketlerin bile ne kadar büyük hatalar yapabildiğini gösteriyor. Bazen cesur bir adım felaketle sonuçlanabiliyor. Markaların bu pahalı derslerinden çıkarılacak çok şey var. Peki sizin aklınıza gelen başka büyük pazarlama hataları var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.